Arkadaşlar merhaba. Tank Arena Steel Battle. Yeni yükledim sayılmaz. Yeni yükledim sayılır. Dün yükledim ve bunu açtım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şurada şekil falan var. Buradan çıkmıştı bana. Nereden çıktığını bilmiyorum arkadaşlar. Çok da şu an kafam almıyor ama bunu yani böyle şu an. Tamam arkadaşlar, oynayan varsa PvP. Neden ben şimdi var? Biraz galiba donuyor. Arkadaşlar oynayan var mı bilmiyorum ama yani ben şimdi anlayamıyorum. Tamam, birazdan geri geliyor. Doğruydu. Şimdi şu yerleri tekrar, bu tarafı ben yaptım. Arkadaşlar kaç yer var bakalım. Chapter 7'ye kadar. Arkadaşlar tamam, Chapter 7'ye kadar gidelim biz. Ondan sonra normal, hepsi normal, yani biraz zor şekilde bitireceğiz. Ondan sonra o ne oluyor? Ben görmüştüm bunlar ama bu kadar çok değil. Ondan sonra şey yapacağız bildiğiniz gibi. Şu testere yeni oldu. Dibine girince adamlara hasar veriyor. Bir şey mi attım? Evet, testere de bir şey atıyor. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar ben de çok da iyi bilmiyorum ya. Yani o yüzden şak şak. Bu tarafa da yeni geldim. 17'ye kadar bitirelim. Ondan sonra biz bitti. Hepsi normal yani biraz da kolay. Sonra ondan da zor olacak. Şimdi ben ilerleyeceğim bayağı. Arkadaşlar temiz alan çekmiyorum. Çekeceğim ya ama şimdi yeni oyunlar var. Yeni oyunlarım çok da yok. Ama yani biraz yeni oyun istiyorum. Ben de sıkıldım. Hep aynı. Bakın bir şey fırlatıyor testlerim. Yeni özellik çıkar. Galiba diyorum. Evet, yeni özel. Ha, üstte saniye var arkadaşlar, gördünüz mü? Canım altında testere saniye ile böyle vuruyor galiba. Evet, saniye saniye.
Vuruyor. O yeşilse benim canım. Arkadaşlar ben bunu bildiğiniz gibi demin geçtim o tarafa. Orada gördüğünüz gibi bunlara bir şeyler takıyoruz. Adını isteyenler varsa, yani oyunu yüklemek isteyen varsa oyunu son bitirmeden önce göstereceğim. Arkadaşlar easy diye kolay. Şimdi normal olduğu zaman daha zor olacak ve hep saniyeli. Demin saniyeli değildi. Ona göre çabuk olmaya çalışıyorum. Güçten ne? Şak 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 şak. Arkadaşlar şu taramalı tüfek gibi. Yani şu testerem de iyi oldu. Vuruyor. 1,5 saniye. Bu ne? Yoktu mu? Arkadaşlar başka karakterler de var. Ama biraz az. Biraz daha fazla olsa fazla ya ama yani o kadar fazla değil, oyunum kasıyor. Şak şak. Ve bitti. Arkadaşlar her yeri çabuk çabuk geçiyor. Çünkü easy en kolay. Şimdi boss var. Şu bosslarda normalde nasıl olacak bilmiyorum. Baksanıza şimdi de güçlü. Şak şak. Şak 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 şak. Arkadaşlar dediğim gibi 17'ye kadar geçelim. Ondan sonra şey yapacağız. Ne <laughs> şey yapacağız diye bir anladınız da normal hardayla oynayacağız. Yoksa uzun sürer video. Çok oldunuz galiba biraz. Evet, boss geliyor. Yani bosslar da o kadar güçlü değil. Yani. Bir de bana 10-10 can. Aa, daha 20-20 can geliyor. Eskiden. O kim idi tam görmedim. Bir dakika, büyük boss mu? Eskiden 10-10 geliyordu, şimdi 20 geliyor. Bu ne zehir bu. Arkadaşlar dediğim gibi o kadar da güçlü değil. Bak. Bu güçlü mü? Bu güçlü mü? Arkadaşlar bu güçlü mü? Normalde oynayınca hiç dibine girmedim. Uzaktan şak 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 öldürmeye çalışacağız. 21. Play.
Aa, her yer farklı. Ha, bu her boss. Bu ne? Bir şey vuruyor. Ne? Bu tarafta mekanik arkadaşlar. Bu taraf mekanik. Şu ölsün diye metro. Şu özel güç nükleer bomba arkadaşlar. Ne yapıyor? Bir şey yapıyor bana. Şu testerem de iyi oldu. Haydi meteorlar. Bunun özel gücü neden meteor bilmiyorum. Bak. Hiçbir şey yapamıyorum sizi kötüler. Bakın. Hiç ileri bile hareket edemiyorum. Tamam, şimdi çabuk çabuk yapıyorum. Çünkü obisi bölüm şu tarafta oynamak istemiyorum. Obisi bölüme geçmiş. Obisi yani anladınız siz. Bu ne? Bu tarafın kahramanı. Arkadaşlar bence çok oynayan olmayabilir çünkü ben de 3 defa görmüştüm böyle oyun. Baksanıza bu taraf kurtalanlar var. Şak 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 şak. Aa, meteor. Meteor da mı? Sizi kötüler. Şuna asker kaskı deyince mutant mı oldum? 22 tane mi? Ben yandım ki. Ben yandım arkadaşlar. Canıma bakın, çok güçlüler. Çok güçlüler. Çok fazla güçlüler arkadaşlar. Hakikaten ölüyorum. Uzaktan indireceğim. Arkadaşlar yani diplerine girmek iste girdim bile. Önde iki tane duruyor. Galiba fazla veriyorlar birden. Öldürmemiş sayısı param. Çabuk olalım. Çünkü o bizi video bak şu siyahlar çok güçlü. Ve aslında baksanıza ne yapıyorlar. Ha şu siyahlılar. Hayır doluştunuz. Arkadaşlar bu bilmiyorum ben normalde da iki tane atıyor da. Hayır. Hayır öldük.
Yeniden canım. Burada elmas kolay bulunuyor. Hop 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 hop. Arkadaşlar, galiba boss'ta yenemeyebilirim. Bir dakika, ben bir de 17, evet, tabi robot değişecek. Ama robot diyorum. Şu şey tank değişeceği için 17 soruya bayağı zorlar. Sonra normal gelince kolay olacak. Çünkü bayağı güçlü karakterim olacak. Çünkü benim böyle zayıf. Bakın, o şeyler kırmızı şeylerden bir tane bir şey. Evet, o büyük silahlı yapıyor onu. Bu çim. Neden benden kaçıyorsun? Arkadaşlar, onun hiçbir şey. Bu arkadaşlar, şu 3 yıldız için hepsini hard, yani arkaları normal bitir, bu tarafta normal bitir, böyle yapılıyor. Adama da baskını yapalım. Şu şey ölünce kırmızılı. Bakın bakın bakın, bıraktı. Hayır, ona göre ben ölüyorum hep. Ben de diyorum bunlar nasıl geliyor. Ay, yandık. Şak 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 şak. Arkadaşlar, şu taramalı tüfek gibi oyun kastı demen. Bakın ben de diyorum bunlar nasıl kahraman. Al sana kahraman. Bir dakika, ben orada. Sen 15 10 10 artı 5 can geliyor. Şunu kıracağım arkadaş. Bir dakika, bu boss. Şimdi boss değil mi? Şimdi ayvayı yedik. Arkadaşlar, <laughs> yani bu bölüm boss'u öldüremeyeceğiz. Yani oh my god. Yandık. Ben yanlışlıkla geldim adresi. Tabii ki. Korkmayız mı? Korkarız ya da korkayız. Korkarız, o ne? Korkarız, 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 korkarız. Normal silahla vurma, normal. Yandık. Oo! Son anda arkadaşlar, o birisi şey geçmiyor. Ben çabuk bitireceğim de normal falan var. O şey geçmeyeceğim. Şu tarafın ödülünü alalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri unutma. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi çıkıp oyunun adını göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tank Arena Steel Battle, yani yazın. Bu böyle bir tane şekil olacak. Ona gelin. Bay bay.